İnşallah bir terslik çıkmaz baba.
Sakin ol. Her şey kontrolümüz altında.
Selin ne oldu?
Beklediğimiz gibi.
Mesut ve Cevat tutuksuz yargılanacak. Kadriye takipsizlik.
Güzel.
Geçmiş olsun Mesut komiser. Ucuz kurtardın yine.
Hala konuşuyor musun lan sen?
Rahatlama ama bak. Dava hala sürüyor.
Ben yandım, herkes yansın diyorsun. Hadi hadi hadi. Görüşeceğiz seninle hadi.
Rıza Bey, biz üstümüze düşenleri yaptık. Sıra sizde.
Merak etmeyin savcım.
Cevat açığa alındı. Güya Mesut da.
Kadri'nin sadece görev yeri değişecek.
Ama gözümüz üzerinde olacak tabii.
Savcım, biraz daha vaktinizi alabilir miyim ben? Mesut komiserin işlemleri için görüşsek biraz.
Tabii, buyurun odama.
Tamam. Biraz beklersin beni değil mi?
Tamam tamam buradayız.
Biz çıkıyoruz. Siz de halledip gelin, tamam mı?
Tamam, tamam baba.
Merkezdeyiz biz. Hadi.
Tamam.
Eyvallah usta.
Bana diyorsun uğraşma, kaptırma kendini diye, şu haline bak ya.
Ne var halimde ya? Ne oldu?
Ya adamın bir tanesini bulacaksın diye üstüne atılmadık iftira kalmamış. Şimdi de böyle mahkemeler falan.
Savcıyla yürüdük. Kafamıza göre iş yapmadık ki. Hatta senin savcıyla. Gözünle gördün.
Ne, ne demek o şimdi ya? Ben kafama göre mi iş yapıyorum yani?
Bilmiyorum ki kafanda ne var. Bul şu katili, sen de rahatla ben de rahatlayayım.
Sen şu an benimle neyi tartışıyorsun ben anlamadım Mesut.
Yok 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 tartışma falan yok. Ben senin işine karışıyor muyum? Karışabiliyor muyum? Sen de bana müsaade et yani ne olur.